Herkese merhabalar. Ben psikolog Jiyan Özkan. Bugün sizlerle hayatımızda çok sık karşılaştığımız bir duygudan söz etmek istiyorum. Öfke. Öfke nedir? Belirtileri nelerdir? Öfkelendiğimizde bu duyguyla nasıl baş edebiliriz? Arkadaşlar, öfke de diğer duygular gibi gayet doğal bir duygudur. Sağlıklı yönetildiğinde düzenli bir iletişime bile yol açabilir. Biz öfkeyi hep yanlış tanımlamışızdır. Hep kötü bir duygu olarak aklımızda kalmıştır. Bunun sebebi ise öfkenin de diğer duygular gibi olumlu ve olumsuz işlevlerinin olduğunu unutmuş olmamız. Arkadaşlar, öfke de diğer duygular gibi olumsuz ve olumlu diye ikiye ayrılır. Olumlu yönlerine baktığımızda düzeltici, motive edici ve hatta hakkımızı kaybettiğimizde, haksızlığa uğradığımızda hakkımızı aramamızda bizi güdüleyici bir duygudur. Buna nasıl bakabiliriz? Gelin şöyle yakından bir bakalım. Örnek verelim. A ve B aileleri olsun. A ve B aileleri ikiz çocuklarından erkek olana biraz üst miktarda harçlık vermektedir. Kızlara ise daha az miktarda harçlık vermektedir. Bu durum iki aile için de geçerlidir. A ailesindeki kız çocuğu bu durumu kabullenip babam en iyisini bilir diyerek oturur. Bunu kabullenir. B ailesindeki kız çocuğu ise bunu kabullenemez. Öfkelenir. Bu durumda bu kız çocuğu ne yapabilir? İki yolu vardır. Ya bu öfkesini olumlu yönetecek ya da olumsuz yönetecek. Olumlu yönettiğinde ailesinin karşısına geçip anne, baba siz neden bana böyle yaptınız? Ben haksızlığa uğradığımı hissettim, çok öfkelendim diyerek sağlıklı bir iletişim kurabilir. Ama olumsuz yönüne baktığımızda bu kız çocuğu hem kendine hem ailesine hem de çevresine psikolojik ve fizyolojik zararlar verebilir. Bu çok yıpratıcı bir durumdur. Arkadaşlar, öfkemizi kontrol etmek için öfkemizi gerçekten olumlu ve olumsuz diye ayırmamız gerekiyor. Yoldan geçtim diyelim, yürüyorum. Oradan pat diye gözüme bir taş geldi. Eyvah, nereden geldiğini bilmedim. Panik oldum ve korktum. Korkmaya başlıyorum. İki durum var benim için. Birinci durumda doktora koşup bu yarayı temizleyip sarmasını isterim. İkinci durumda ise hiçbir şey olmamış gibi yoluma devam ederim. Eyvallah der geçerim. Peki böyle yapabilir miyiz? Hayır. Hiç kimse böyle yapamaz. Bu gözümüz yokmuş gibi davranamayız arkadaşlar. Onu en iyi şekilde, sağlıklı bir şekilde temizleyip, yarasını sarıp işlevli bir hale getirmemiz gerekiyor. Gözümüz işlevsiz hale geldikten sonra onu söküp atacak mıyız yerinden? Bu organımız değil mi? Bunu böyle kabullenmek zorundayız. Ve bunu en iyi şekilde nasıl sağlıklı yönetebiliriz diye düşünmemiz gerekiyor. İşte öfkeyi de böyle hayatımızdaki yerini kolaylaştırdığımız sürece öfke bize olumlu bir duygu olarak dönecektir. Peki öfkelendiğimizde neler olur?
Az çok belirtilerini hepimiz gözlemlemişizdir kendi vücudumuzda da. Öfkelendiğimizde avuçlarımızın içi terlemeye başlar. Kan basıncımız artar. Göz bebeklerimiz büyümeye başlar. Karnımıza kramplar girer. Sesimizin tonunu yükseltmeye başlarız. Peki bu durumdan nasıl çıkabiliriz? Öfkelendim. Nasıl baş edeceğim? Arkadaşlar, öfkelendiğinizde durup bir 10 saniye hızlıca olayı gözden geçirin. Bunu yaptığınız süre içerisinde diyaframdan derin nefeslerle öfkenizi kontrol edin. Bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmaya çalışın. Uzaklaşamıyorsanız beyninizde sizi rahatlatacak, size huzur verecek bir yer hayal edin ve oraya kaçmayı deneyin. Arkadaşlar, öfkede yardımcı olacak bir başka metot da öfkelendiğiniz anda kendinize telkin edici cümleler verin. Beyninize bu komutlarla yönettiğiniz sürece öfkenizi çok güzel, sağlıklı bir şekilde yöneteceksiniz. Ve geldik benim en sevdiğim altın kurala. Öfkenizi yönlendirmek istiyorsanız sağlıklı bir şekilde öfkenize bakış açınızı yönlendirin. Farklı bir bakış açısı yükleyin. Yani ne demek istiyorum? Şöyle, öfke anında eyvah dünyam başıma yıkıldı demek yerine evet, çok can sıkıcı bir durum. Bunu kabul ediyorum. Bunu yaşadım. Bu durum bu olayı yaşanmamış hale getirmeyecek ki. Yaşadım ve bitti. Yoluma devam edeyim. Pozitif düşünmeye çalışacaksınız. Arkadaşlar, öfkede en önemli yöntem sağlıklı spor, düzenli egzersizler ve beslenme. Düzenli spor ve egzersiz yapan bir insan hayatının her olayında etrafındaki her şeyi kontrol edebilir. Düzenli bir şekilde bunlara sağlıklı yönetebilir. Çünkü spor hayatımızda gerçekten nefes egzersizlerimizde enerjimizi boşaltabileceğimiz bir alan. Bunu yaptığımız sürece öfkemizi çok güzel yönetebiliriz. Arkadaşlar, en son olarak öfkeniz yatıştıktan sonra öfkeniz hakkında karşıdaki insanla konuşun. Neden böyle oldu? Niye böyle davrandım? Neden bu kadar sert tepki verdim? Bu duygularınızı gözden geçirin. Bir dahaki öfke nöbetlerinizde size yardımcı olacaktır. Arkadaşlar, size bir kitap önerisinde bulunacağım. Hayatımda çok güzel bir yeri olan Öfke Dansı kitabını öneriyorum. Bu kitap size altın kurallarla geliyor. Pozitif ve negatif düşüncelerinizi gerçekten nasıl yönetebileceğinizi çok iyi anlatan bir kitap. Okumanızı tavsiye ediyorum şiddetle. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup beni desteklemeyi, bizlere destek vermeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.